29 Mart'ta Koç burcunda gerçekleşecek olan bir güneş tutulması. Şimdi onu konuşuyor olacağız. Sevgili Vedat Delek, bakalım neler söyleyecek.
Şimdi 29 Mart'taki bu tutulma yine rahatsız edici bir tutulma. Burada Merkür Koç burcunda retroda yine bir atıl tutulması, Venüs'ün yine burada Balık burcunda retro olması, ruhsal sağlığı ve zihinsel sağlığı sorunlu psikolojik problemleri olan insanları karşımıza çıkartacak.
Tetikleyici.
Evet ve burada yine parasal konularla ilgili, sevgi konularıyla ilgili, ilişkilerle ilgili büyük dolandırılmalar, kandırılmalar, ekonomik anlamda parasal konularla ilgili büyük hayal kırıklıkları söz konusu olurken bazıları da hayatının aşkıyla karşılaşma olasılığı söz olacak.
Kimler o bazıları? <laughs> Çok şanslı.
Doğum haritası buna elverişli olan kişiler.
Dolandırıcılık koçlara mı özel olacak yoğunlukla?
Balık burçları çok fazlasıyla dikkat etmeli ama 12 burç buna çok fazlasıyla dikkat etmeli ve sorumluluklarınızı bilmeniz gerekiyor.
Evet.
Aile sorumluluğu, iş sorumluluğu, çocuk sorumluluğu, sorumluluklarını bilenler bundan biraz daha az etkilenecek.
Hı.
Sorumluluk nedir? Bizim işimizle ilgili yapmamız gerekenler, ailemizle ilgili yapmamız gerekenler.
Hı hı.
Bunlar ne var biliyor musun? Bu 29 Mart'taki güneş tutulmasıyla ilgili özellikle yurt dışı, ülke dışı ile ilgili biraz iş yapmak ve buralara yönelenler çok fazlasıyla kazanabilir. Ama burada yine bak bir şey söyleyeceğim sana. Sağlık, psikolojik sağlık, ruhsal sağlık çok önemli. Bu tabii ki özellikle hayatımıza çok büyük sürprizleri de getirebilecek söz konusu olacak. Mesela miras hukukuyla ilgili, ailesel parasal konularla ilgili sorunların çözülebileceği bir süreçle de karşı karşıya kalacağız.
Hı hı.
Savaş.